Arkadaşlar aracın bu harici şarj cihazını sabit yapacağız. Araçtaki boş bir kapağa montajlayacağız. Arkadan sabitleyeceğiz. Şunu şu şekilde ve sağlam şey yapacağız. Tabii şunu sökeceğiz, önce dağıtacağız. Şuraya sabitlemek için. Aracın içinde bayağı kötü bir görüntü yapıyor. Hem de oynuyor falan, şarj olmuyor. Çok oynadım ark yapıyor, sigorta yaptırıyor. İçin sabit yapacağız ve güzel bir on iki volt hattından da güç vereceğiz. Evet arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Şöyle oturuyor da <laughs> yarısı. Kenarına biraz daha genişletmem lazım. Ama güzel durdu. Ortasında ışığı da var da ışığının yerini hiç yapmayacağım. Gözükmüyor da odaktan. Ya bütün işçilik var ya şundan ibaret ya. Tahminen bundan ibaret. Bundan başka uğraştıran bir de elektriği çekmesi olur. Bunu da çakmaklık tarafından alırız. Bence. Evet. Şöyle. Evet. Arkadaşlar. Güzel bir denemenin ardından bunu yaptık. Ama nasıl oldu? Bir tanesini yaktık bunu. Hemen şöyle yapalım. Şunu yaktık. Bir daha yenisini mecburen aldık. Şöyle bir tane aldık bir daha. Bize bir tane kaçtı. Şu şu eskisiydi. Şu da yenisi. Aynısı. Dediğim gibi şöyle üç nokta bir. Yerinin kutusu yoktu da. Şuna o ara lehim yaparken tam odaklamadı ama şöyle yapmam lazım galiba. Gerek de yok o kadar. Lehim yaparken şurada istemeden bir parçayı değdirmişim. O ara yakmışım bunu. Ne yazık ki. Ondan dolayı gittim yenisini aldım. Yenisini hiç gözüm kesmedi ama Yarım bırakmıştım. Şunu kesmiştim. Şöyle kırmızılı bir şey yenisi. Biraz daha güzel duruyor ama inşallah hızlı şarj ediyordur diye umut ediyorum. Daha deneyeceğiz artık. Evet, şöyle. Dikkat etmek lazım. Şunu artık takınca çekmeye gerek yok. Şunu da takarken fotoğrafını sonuna eklerim bittikten sonra. Evet. Unutmadan ekleyeyim. Denemeyi unuttum. Şöyle bir test kiti yapmıştım. Telefona takmaya korktuğum için. Deneyelim hemen. Eksiği takalım. Evet. Ya bir çıtır diyor. İstemeden korkuyorum hep. Şöyle. Işığı yandı. Şunu da şöyle takalım. Şöyle yandı. Bakalım iki nokta yirmi dokuz amper şu an çekiyor bu. Evet. Çalışıyor şu an, sıkıntı yok. Tamamdır. Evet.